Olduğunu biliyorum.
Tamam, hadi şimdi birleştirelim.
Hmm, ben kırmızıyı biraz diyeceğim.
O hangi rakam?
Kırmızı yapan.
Kırmızının İngilizcesi neydi?
Bilmiyorum.
Kırmızının <laughs> İngilizcesini bilmiyor musun?
Bilmiyorum işte.
Tamam, başka bir şey birleştir.
Hmm, pembeyi biliyorum.
Pembenin İngilizcesi ne?
Pink.
Evet, doğru.
Bu da kırmızı. Kırmızı renk.
Red.
Red.
Evet.
Mor.
Morun İngilizcesi neydi?
Mor.
Morun İngilizcesini biliyordun sanki.
Ne?
Purple.
Purple. Bu taraf. Bunun adı ne?
Onun rengi bilmiyorum.
Green.
<laughs> Green.
Bunun, bunun sayfası ne?
O yanlış ama.
O yanlış mı? O bunu mu tutuyor?
Evet.
Saç buna tutuyor demek. Bunun İngilizcesi ne? Yeşil.
Green.
Green. Yani benim benim. Do it.
Tamam, başka birleştir hadi.
Şimdi bunu birleştireceğim. Yeşil benim benim. Ama şunu biraz da ortaya tutayım. İsterseniz.
Tamam, şimdi hadi birleştir bakalım.
Turuncunun adı
Turuncunun İngilizcesi neydi?
bilmiyorum. Bu bu mu?
Sarı o sanki. Sarının İngilizcesi neydi?
Sayı.
Yellow.
Veyo.
Tamam, şimdi.
Kahverengi. Bunun adı ne?
Brown.
Buğan. Peki bunun adı ne?
Sen mavinin İngilizcesini biliyorsun.
Mavi.
İngilizcesi neydi?
Ama bunlar asansör.
Şimdi sırayla diz hadi.
Bunlar asansör. Biraz yana kim ben? Ama biraz daha biraz daha. <laughs> Pasılıyor. Dur ben bir isteyeyim dostum. Buyu. Biraz yana. Dostum. Şunu ortaya bir isteyeyim. Burada da bu var. Seviye. O yüzden bunu da yutayım ya.
Şimdi sıraya diz bakalım. İlk başta bir.
Zaten bir,
Sonra.
on,
Hmm. Tamam, devam et. Sen bildiğin gibi diz.
on,
Hı, tamam.
on ve bir,
Tamam.
sekiz, ay ya,
Tamam. Sen devam et.
on,
Tamam.
yedi, yetmiş, on, on.
Tamam, şimdi birden ona kadar say bakalım Alperen. Tamam.
Ay,
Devam et sen. Birden ona kadar say.
zaten hepsini saydım.
Bunlar doğru mu?
Hmm, bence doğru değil.
O zaman düzelt.
Hmm, bu pink. Bunu eve alıyoruz.
Baş, evet. Diğerleri rengini de say.
Bu green. Bu evde.
Tamam. Bu.
Hmm, kırmızı. Bu evde.
İngilizcesini söyle.
Evet. Bu, yani bu evde.
Tamam. Tamam.
Blue. Yani evde.
Tamam.
Mor. Yani evde.
İngilizcesini söyle.
Pink.
Hayır.
Bunu ben bilmiyorum.
Purple.
Purple.
Tamam.
Yeşil bu.
Yeşil İngilizcesini söyle.
Green.
Tamam.
Green.
Sarının İngilizcesi neydi?
Sarı.
İngilizcesi?
Yani sarı olmak.
Yellow.
Yellow. Bu sayfayı öğrendim de.
Tamam. Şimdi oyunumuz bitti.
Şimdi tadayım tutma zamanı. Aa, demek düğmeye seçiyorsunuz. Bakayım. Bakayım.
Tamam.